Annem niye gelmedi baba?
Dayımlar kapıyı mı kırdılar?
Yok kızım, olur mu öyle şey? Dağ başı mı burası? Hazır mı çantalarınız?
Hazır baba.
Allah Allah, nerede kaldı bu anneniz? Merak ettim şimdi ha. Hah, neyse geldi.
Size değil baba, maşuk.
He?
Maşuk baba maşuk.
Şşt, kapat çeneni. Patlatırma geveze. Bizim babamız Demirel. Hadi kızım, kahvaltınızı yapın güzel güzel.
Hadi baba sen git.
Aferin. Abla oldu artık benim kızlarım, abla.
Sensin aptal.
Şşt. Güzel konuş ablalarına, çakacağım bak ha. Anneniz de nerede kaldı?
Kolay gelsin Dursun.
Sağ ol Adem abi.
Bizim patron kalkamadı galiba.
Kalkmış kalkmış bak.
Cafer abi günaydın.
Günaydın. Ne haber penguen? Ya Dursun, şu cebini versene bir zahmet. Gül'ü merak ettim. Markete gitti gelmedi.
Buyur abi.
Niye gitti yenge markete Cafer abi?
Uzun hikaye. Dur şimdi. Beceremedim. Nasıl çalışıyor bu?
Numarayı söyle de ben çevireyim abi.
dört yüz on bir.
Geliyor geliyor, aramayın.
Hah geldi, sağ ol.
Değmez abi.
Nerede kaldın Gül? Çok merak ettim. Ne oldu?
Cafer, Tayland'da deprem olmuş.
Çıktı baykuş.
Başka bir derdim kalmadı. Sabah sabah bira taşıyacağım sana. Olmuşsa olmuş. Bana ne?
Bana ne olur mu? Beş şiddetinde beş.
Tamam. Meraktan ölecektim Gül. Vallahi neredeyse karakola gidiyordum. Anlat. Bastınız mı marketi?
Yok be, ne basması. Tatlıya bağladık.
Anam, tatlıya mı?
Cafer.
Ay patla.
Beş şiddetinde dedim. Duydun mu?
Duyduk duyduk. Oldu tamam. Beş. E Gül?
Çocuklar markette. Babam geldi götürdü, barıştık.
Oh be yenge.
Sultan Hanım ne yaptı? Yengeç orada mıydı?
İkisi de oradaydı. Kovdu ikisini de babam.
Helal olsun. Gösterdi babalığını işte.
Çocuklar ne yaptı?
Kahvaltı yapıyorlar. Giydirdim bir güzel. Taradım saçlarını.
Bir bakayım şunlara.
Cafer. Beş şiddetinde dedim, anladın mı?
Anladık anladık. Beş.
Yani beş şişe mi abi?
Yürü hadi yürü. Bekliyoruz.
Yenge bozuk çalıyor ama Cemil abi. Kafamıza yiyeceğiz terliği.
Yemezsin. Benim adım Cemil.
Alırım komisyonumu bak ona göre. Şişe başına yüz.
Tamam tamam anlaştık.
Cafer abi düşündün bizim zam işini. Yapacaksın değil mi bir şeyler?
Yapacağız dedik ya penguen. Düşünüyoruz. Sabret biraz.
Sağ ol abi.
Yürü hadi yürü.